Yarın öğlen gideriz Sarıçam'a, olur mu?
Peki.
Hoş geldiniz.
Gülizar? Gül'ün annesi ne yapıyor öyle?
Avluyu süpürüyor.
Süpürdüğünü görüyorum. Kadının eline siz mi tutuşturdunuz yoksa süpürgeyi?
Yok vallahi hanımım kendi almış. Biz çok ısrar ettik. Geç otur sen keyfine bak diye ama.
Ya. Amele kızın anası da amele oluyor demek ki. Neyse. Hadi gel bana yardım et.
Adana Köprübaşı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Teyze patates eve mi? Atır mı taş yine be? <laughs> Gel beraber gezelim. İyi günler Pakize. Eve mi gideyim?
Sana ne? Sana mı kaldı tasası?
Yok bana kalmadı da. Eğer eve gidiyorsan filelerini taşıyayım diyecektim, biliyor musun?
İyi. Madem hamallık edeceğim diyor, al buyur. Taşı o vakit. Para falan istersen vermem ha, ona göre.
Yok be kızım, senden para isteyen kim? Para senin için köpeğin ya. Çekil lan, çekil kız. Ee, fabrikadan mı?
Başka nereden olur bu saatte?
Doğru diyorsun. <laughs> Kız Pakize, ben var ya ne vakit fabrikaya gitsem, sen her gördüğümde içimden şey diyordum. Lan ne bilekli, ne yiğit karı. Hanım diyordum.
Ya.
Ya bayan kısmısı tabii biraz narin oluyor. Hani öyle ensesine vur ekmeğini al misali, anlıyor musun? <laughs> Ama sen öyle misin ya?
Lan bana bak.
Ha.
Sen bana asılıyor mu yoksa?
Asılmak? Yok bacım tövbe. Yani senin gibi namus ehli birine asılmak kimin adına düşmüş öyle değil mi he?
Beni o gönül eğlendirdiğin karılar gibi zannetme. Şaplığa kodumu dümbele şaşarsın vallahi. Ver şunları.
Buyur.
Vur bakalım vur. Senin vurduğun yerde gül biter. Canım benim. <laughs> Selamun aleyküm Hafız.
Aleykümselam. Muhterem.
Heh.
Ne oldu ki bizim nevaleler?
Nevaleler?
Seni nevale alasın diye çarşıya göndermedik mi?
Abo! Nevaleler.
He?
Ya Hafız doğru diyorsun. Sen beni gönderdin göndermesine de. Bende hiç para kalmamış.
Ne vakit yedin ki yüz lirayı?
Ekmek musab çarpsın yemedim kardeşim. Beni bilin.
E ne oldu ki paraya?
Düşürmüşüm.
Allah'ım sabır.
Gördün mü ya? Ne yapacağız şimdi?
Al. Bak bu benim son yüz liram. Eğer bunu da düşürür isen bir daha buraya geleyim deme sakın.
Tamam Hafız sen hiç merak etme. Ben gidip nevaleleri alayım.
Üstünü getir ha.
<laughs> Ulan Hinoğlu. Var mı öyle Zaloğlu'nun kesesinden yiyip içmek he? Yıllarca ben seni doyurdum. Şimdi sen beni doyur bakalım. İnek. <laughs>
Resepsiyondan Adana'yı aramaya çalıştım ama bağlayamadılar bir türlü. Neyse çıkarken deneriz. Niye hazırlanmadın sen? Jimmy'ze geç kalacağız.
Gitmiyorum Jimmy'ye Mimi'ye ben.
Neden?
Neden mi? Bir de neden diye soruyor musun?
Behiye'nin adını duymak niçin seni bu kadar sinirlendiriyor ki?
Behiye'nin adını duymak değil.
Peki neden?
Sürekli Behiye ile karşılaştırılmaktan bıktım, usandım. Evlenince unutursun, geçer dedim ama hayır. Attığım her adımda eski karını çıkartıyorsun karşıma. Bana bunu yapma Muzaffer, Allah aşkına yapma.
Bunu isteyerek mi yaptığımı sanıyorsun? Ha? Behiye ile yaşadığım onca yılı bir anda unutmamı nasıl beklersin? Kolay mı sanıyorsun? Sen birini çok sevip göz göre göre elinden kayıp gitmesini seyrettin mi hiç?
Hayır. Ama şimdi elimde olanın kayıp gitmesine izin vermeyeceğim. Yarın hemen memlekete dönmek istiyorum ben.
Alo? Paris mi? Evet, bekliyorum. Alo abi? <laughs> İyiyiz evet. Her şey yolunda, merak etme. Sen nasılsın? Nasıl geçiyor balayı? Dönüyor musunuz? Bu kadar çabuk mu? Tamam. Tamam peki. Kendine iyi bak. Güle güle.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.